Değerli STK temsilcilerimiz, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, Bulgaristan'dan gelen çok kıymetli, çok saygıdeğer misafirler, konuklarımız, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle sizleri gerçekten en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti, şu içimizi kabartan hisleri sizlerle yaşamaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'na, Mümin Gençoğlu'nun değerli mirasına sahip çıkan bu program vesilesiyle hassaten teşekkür ediyorum. Bugün burada Balkanların Mümin Agası, Mümin Gençoğlu'nu anmak için bir araya geldik. Kısa ömründe büyük başarılara imza atan Mümin Gençoğlu'nu bundan 30 sene önce elin bir trafik kazasında kaybettik. Hem öksüz hem de yetim büyüyen Mümin Gençoğlu'nun çocukluktan başlayan büyük mücadelesi, Bulgaristan Türk'ü kardeşleri için yaptığı liderlik ve fedakarlıklarla zirveye ulaşmış, son nefesini verene kadar da böyle devam etmiştir. Vefatının 30. seneyi devriyesinde isminden mülhem, sağlam bir imanla yaşayan Mümin Gençoğlu'nu burada bir kez daha rahmetle anıyorum. Değerli ailesinin, dostlarının ve elbette hepimizin başı sağ olsun. Rabbim ondan razı olsun, mekanını cennet eylesin. Değerli hemşerilerimiz, medeniyetimizin kadim şehirlerinden Bursa'dayız. Bursa bizim ilk başkentlerimizden. Cihana adaletle hükmeden Osmanlı'nın neşvi neva bulduğu şehir. Ama bunun yanında binlerce yıl boyunca farklı kültürlerin ve medeniyetlerin etkisiyle tarihin her döneminde çeşitliliği ve farklılığı hoşgörü potası içerisinde bir arada buluşturmayı başarabilmiş bir şehir. Yakın coğrafyamızdan ülkemize göç eden soydaşlarımız içinde her zaman güvenli bir sığınak oldu. İşte bu hoşgörülü ve misafirperver şehir, tarih boyunca pek çok kişiye yuva olduğu gibi Kırcaali'nin Yiğitler Köyü'nde dünyaya gelen Mümin Aga'ya da yuva oldu. Bursa'nın Bulgaristan'dan göçen Bulgaristan'dan Türkiye'ye göçen Mümin Gençoğlu'nu bağrına basması hem Mümin Aga için hem Bursa için oldukça önemli ve anlamlıydı. O da hayatının her döneminde bu misafirperverliğin hakkını fazlasıyla ödedi. Bulgaristan Türklerinin alameti farikası olan çalışkanlığın somut bir örneği olarak girdiği her alanda da başarılı oldu. Memuriyet hayatı, ardından ticaretle iştigali ve bu süreci takiben Bursa'daki cemiyet hayatındaki yükselişi tabii ki büyük emeklerin, büyük gayretlerin eseri. Ticaret hayatı boyunca yaptığı ihracatla ülkemize büyük katkılar sağladı. Bu şehirde vergi rekortmeni oldu. Mümin Gençoğlu'nun hayatının her dönemi gençlerimiz ve geriden gelenler için önemli dersler barındırıyor. Gençoğlu kendi hayatında başarılı olmasının yanı sıra doğduğu, büyüdüğü topraklara da bigane kalmadı. 1980'li yılların ortalarında Bulgaristan'daki rejim tarafından yapılan akla hayale gelmeyen saldırılar, zulüm ve gözyaşı, bırakın diriyi, soydaşlarımızın cenazelerine karşı işlenen insanlık suçları, o zamanki Bulgaristan rejimi soydaşlarımızın ana dillerini, kültürlerini, hatta ve hatta isimlerini yok etmeye çalışırken Gençoğlu'nun göç eden toplulukların sorunlarıyla ilgilenmek üzere Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği'ni kurması mühim ve stratejik bir hadisedir. Bu sayede Bulgar mezalimi sürekli gündemde tutulmuş, Bulgaristan Türk'ü kardeşlerimizin haklarını elde etmeleri için Bulgarlar üzerinde çok ciddi baskılar oluşturulmuştur. Mümin Gençoğlu Bulgaristan Türklerinin hakları için verdiği mücadelede eşsiz bir lider ve ilham kaynağı oldu. Onun cesareti, özverisi ve vizyonu halkının onuru ve özgürlüğü için savaşan bir nesle de rehberlik etti. Zorluklarla dolu bir dönemde bile asla pes etmedi ve her türlü engellemeyi, her türlü badireyi aşmayı başardı. Türkiye'de biliyorsunuz soydaşlarını hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Zulmün doruk noktasına vardığı 1989 yılında başlatılan zorunlu göç sürecinde soydaşlarına kapılarını açtı, kucakladı ve onlara yuva oldu. Tabii burada Turgut Özal'ı da göstermiş olduğu liderlik için rahmetle anmamız gerekiyor. Öyle stratejik liderlikler gösterdiğinizde, cesur olduğunuzda, soydaşlarınıza sahip çıktığınızda işte bunun karşılığını da görüyorsunuz. Allah ona da rahmet eylesin diyoruz.
Göç eden soydaşlarımızın problemleri için ülkemiz durmaksızın koşturdu. Hamdolsun özellikle son 20 yılda Türkiye'nin bu güçlü tutumu ivmelenerek şu anda devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde artık vatandaşlarımızın haklarını daha güçlü bir şekilde savunuyor, arkalarında dimdik durabiliyoruz. Gerek milli kültürümüzün, gerekse de ana dilin korunması noktasında çok ciddi ve önemli adımlar atıyoruz. Yurtdışı Türkler Başkanlığı, TİKA, Yunus Emre Enstitüsü, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Maarif Vakfı'yla başta Balkan coğrafyası olmak üzere dünyanın her bölgesinde vatandaşlarımızın ve soydaşlarımızın ihtiyaçları için yer alıyoruz. Oralarda varlık gösteriyoruz. Ecdat yadigarı eserleri muhafaza etme ve restore etmenin yanı sıra eğitim, sanat, kültür, tarih ve ekonomik alanlarda iz bırakan projelere imzalar atıyoruz. Biraz önce zaten videoda da bunları detaylı bir şekilde görme fırsatına eriştik. Temennim şudur ki milletimizin vereceği doğru kararla Türkiye'nin dünyadaki pozisyonunun giderek güçlenmesi önümüzdeki dönemde de devam edecek. Ülkemiz evelallah tüm dünyada mazlumların sesi olmaya devam edecek. Aynı Mümin Gençoğlu'nun Bulgaristan Türk'ü soydaşlarımızın sesi olması gibi, evet, bu anma programında da görüyoruz ki eğer güçlü bir liderlik sergileyebilirsek, biz soydaşlarımızın hakkını savunmada cesur olabilirsek, inşallah soydaşlarımızın kendi yaşadığı ülkelerdeki varlıklarını da çok daha güçlü bir pozisyona getirebiliriz. O ülkelerde onların siyasetin artık bir nesnesi değil, öznesi konumuna gelmelerini sağlayabiliriz ve Türk dünyasının, soydaşlarımızın dünyada çok güçlü bir şekilde yer almasını sağlayabiliriz. İnşallah önümüzdeki dönemde bu varlığımızı biz sürdürmeye devam edeceğiz. Bu anma programı da sadece Mümin Gençoğlu'nun hatırasını yaşatmakla kalmayacak. Aynı zamanda genç nesillere onun mücadelesini ve değerlerini aktarma açısından önemli bir fırsat sunacaktır. Ben bu vesileyle Göçmen Babası Mümin Gençoğlu kitabını yayınlayan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'na hassaten çok teşekkür etmek istiyorum. Bakınız, Biz ve soydaşlarımız büyük mücadeleler verdi. Hala soydaşlarımızın kendi yaşadığı coğrafyalarda, ülkelerde verdiği mücadeleler var. Ama Turhan Bey'in de söylediği gibi belki Türk olarak doğabilirsiniz. Ama Türk oğlu Türk kalmak için işte böyle eserlerle çocuklarınıza, torunlarınıza geçmişinizi mutlaka hatırlatmanız gerekir. Bu mücadeleleri öğretmeniz gerekir ki bizim ne kadar yüce bir millet olduğumuzu da hiçbir zaman unutmayalım. Ben tekrar Yurtdışı Türkler Başkanlığımıza, hasreten kendisi de zaten bunun şuurunda, Balkanlardan gelmiş bir evladı Fatihan, bu işi en güzel şekilde yaptığı için teşekkür ediyorum. Mümin Gençoğlu başta olmak üzere Bulgaristan'daki baskı ve zulme boyun eğmeyen ve direniş sırasında hayatını kaybeden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tekrar sizleri bu anma programı vesilesiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Hitaplarınız, teşrifleriniz bizler için çok çok kıymetli efendim. Evet, tensip buyursanız siz bir müddet daha sahnede bekletmek istiyoruz. Zira bugünün hatırası bir hediyeyi sizinle birlikte ailemize takdim etmek istiyoruz. Bunun için Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Sayın Abdullah Eren Beyefendi ile Sayın Turan Gençoğlu Beyefendi, Sayın Bakanımızın yanına alkışlarınız eşliğinde bir kez daha davet etmek istiyoruz efendim. Buyurunuz. Az önce Sayın Bakanımız da gösterdi. Bugünün çok güzel bir kitap sizlerle birlikte oldu. Bu kitabı Sayın Bakanımıza takdim ettik ve ailemize bugünün hatırası Sayın Bakanım gerçekten anlamlı bir hediye takdim edeceğiz. Kimliğini korumak uğruna bir ömür geçiren bir isim Mümin Gençoğlu. Kimliğini sahip çıkmak için mücadele veren bir isim Mümin Gençoğlu. Kazada kimliğini kaybetti. Kaybolan kimliğini Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı aslına sadık kalarak yeniden bu haline işte getirdi. Ve o kaybolan kimliği ama gönüllerde daima yaşayan o güçlü kimliği bakanımız ailemize takdim ediyorlar. Orhan Bey'i de yine bu aile fotoğrafında, bu anlamlı fotoğrafa davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Orhan Gençoğlu da yine aramızdalar. Efendim buyurunuz. Hoş geldiniz. Buyurunuz efendim. Az önce de bahsettik. Kimliğini kazada kaybetmişti Mümin Gençoğlu. Allah rahmet eylesin. Ama bir şekildir onun kimlik mücadelesi ve bugünün hatırası.
Yine kitabımızı az önce de bahsettik, Sayın Bakanımız da bahsetti. Çok önemli, çok anlamlı bir kitap. Göçmen Babası Mümin Gençoğlu isimli bu güzel eseri, bu güzel kitabı Bakanımız ve Başkanımız ailemize takdim ediyorlar. Bir kez daha emeği geçenlere sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz ve ailemizin yanına sizleri bir süre daha sahnede bekletiyoruz. Gençoğlu ailesiyle birlikte yine hatıra fotoğraflarımıza devam edeceğiz. Protokolümüzün değerli üyelerini, Sayın Valimizi, efendim Sayın Belediye Başkanımızı ve milletvekillerimizi yine sahnemize davet ediyoruz. Protokolümüzle birlikte yine bugünün hatırasını güzel bir fotoğraf karesinde saklı tutmak isteriz ve Bulgaristan'dan gelen çok kıymetli misafirlerimiz bizlerle birlikte. Belki nazik, güçlü bir alkışla onları da sahneye davet edersek yine bu güzel hatıra fotoğrafından lütfen eksik kalmasın. Ailenin kıymetli üyeleri de bizlerle birlikte. Gençoğlu ailesinin kıymetli üyelerini yine sahnemizde bugünün hatırası güzel fotoğraf karesine davet ediyoruz efendim. Vefatının 30. sene-i devriyesinde Mümin Gençoğlu Beyefendi'yi hayırlarla yad ettik, filmlerle yad ettik. Yine bugünün hatırası çok kıymetli bir kitap bizlerle beraberdi. Sayın Bakanımızın teşrifleri, hitapları bizler için çok çok kıymetliydi. Ailemizin değerli konuşmaları, Bulgaristan Cebel Belediye Başkanımızın konuşmaları ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Birliği Başkanımızın konuşmaları yine bizler için çok kıymetliydi. Efendim yine o nazik alkışlarınızı isteyeceğim ben. Gençoğlu ailesinin değerli fertleri yine sahnemize geliyorlar. Lütfen acele etmeyelim efendim. Lütfen acele etmeyelim. Efendim bu anlamlı programın hatırası çok güzel bir fotoğraf karesi. Sayın Bakanımızla birlikte Gençoğlu ailesi ve protokolümüzün saygıdeğer üyelerini yine sahnemizde bekliyoruz. Bulgaristan'dan gelen kıymetli misafirlerimiz de buradalar. Buyurunuz efendim, sizler de buyurunuz. Sizleri de sahnemize davet ediyoruz. Protokolümüzün saygıdeğer üyelerini de yine lütfen bu güzel aile fotoğrafına, bu güzel hatıra fotoğrafında bizleri yalnız bırakmayın. Vefatının 30. sene-i devriyesinde göçmen babası Mümin Gençoğlu'nu andığımız programda sizlerle birlikteydik değerli konuklar. Programımız çok kıymetli saz ve ses sanatçılarımızın icrasıyla Merhum Mümin Gençoğlu'nun sevdiği türkülerin de yer aldığı çok güzel bir müzik dinletisiyle başladı. Kulaklarımızın pası az önce de belirttiğim gibi merhum Mümin Gençoğlu'nun da sevdiği o güzel türkülerle başladı. Ardından kıymetli isimlerin açılış konuşmaları, aile fertlerinin güzel hitapları ve Sayın Bakanımızın teşrifleri ve hitaplarıyla programımız devam etti. Az önce de belirttiğimiz gibi bugünün hatırası çok değerli bir kitap bizlerle birlikte. Programın başında da hatırlatmıştım. Yeniden belirtmek istiyorum. Bu kitaba sergi salonunda bulunan masalarımızda, salonumuzun dışında bulunan masalarımızdan ulaşabilirsiniz, alabilirsiniz. Peki kitapta ne var? Merhum Mümin Gençoğlu'nun hayatı detaylı bir şekilde anlatılıyor. Hiçbir yerde görmediğiniz fotoğraf kareleri yine burada olacak. Efendim, Sayın Bakanımıza teşrifleri, hitapları için sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Kıymetli Gençoğlu ailesine sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Bu programın ortaya çıkmasında emeği geçen başta Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanımız olmak üzere tüm ekip arkadaşlarımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Bulgaristan'dan aramıza gelen, törenimizi, toplantımızı teşrif eden değerli misafirlerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli saz sanatçılarımıza, kıymetli saz ses sanatçılarımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ve hanımefendiler, beyefendiler, teşriflerinizle bizleri onurlandırdınız. Hepinize sonsuz sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.
Türkiye, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 20 yılda çok önemli başarılara imza attı. Yurt içinde yapılan atılımlar, milli çıkarları önceleyen ve istikrarı hedefleyen dış politika hamleleriyle desteklendi. Bu süreçte güçlü ve yakın bağlara sahip olduğu topluluklarla olan ilişkilerine de derinlik kazandıran ülkemiz, Türkiye Yüzyılı vizyonu ve seçkin kurumlarıyla